Vay Can'a bak sen. Demek aşık olmuş.
Ya aşık oldu olmasına da kıza dair bildiğimiz tek şey defter. Onun da bir şey yok yani, sadece adı soyadı yazıyor.
İnternete, sosyal medya falan baktınız mı?
Can'dan bahsediyoruz oğlum. Bakmıştır tabii. O hepimizden daha iyi bilgisayar kullanıyor.
Evet baktı baktı da sonuç yok.
Peki planımız ne?
Can bugün güvenlik kameralarına girip kızın bindiği arabanın plakasını öğrenecek. Biz de plakanın bağlı olduğu adrese gidip kıza küçük bir sürpriz yapacağız.
Plakanın hangi adrese ait olduğunu bir tek polis bulabilir. Biz nasıl bulacağız?
Hamdi abimden isteyeceğiz.
Ya yardım etmezse? Sonuçta bu resmi bir iş yani. Bayağı önemli.
Vallahi ağzından girip burnundan çıkacağız. Yani ne bileyim şey diyeceğiz. Ne aşıkları buluşturmak sevaptır. Gönül işi bu diyeceğiz falan. Hani anlatabiliyor muyum?
Tamam, adresi bulduk. Eve girdik diyelim. Kız pat diye karşımıza çıkarsa ne yapacağız?
Selami doğru söylüyor Memo. Kız korkmasın.
İşte bu yüzden defter de bizimle gelecek. Ben canmış taklidi yapacağım. Kıza defterini vereceğim. Sonra defteri uzatıp telefon numarasını alacağım ve mutlu son.
Vay, iyi düşünmüşsün ha.
Ben şimdi içeri gireceğim. Kayıtlara bakacağım. Tamam mı? Sen de etrafa göz kulak ol.
Tamam. Tehlikeli bir şey olursa kapıya vurma. Saklanırsın hemen.
Tamam.
Hallettin mi?
Evet hallettim, hadi gel. Can arıyor. Alo kardeşim, buldun mu plakayı? Buldum kardeşim. Yazıyor musun? otuz dört B A seksen elli dokuz. otuz dört B A seksen elli dokuz. Siyah jip. Siyah jip. elli dokuz siyah jip.
Tamam.
Sağ ol kardeşim. Süpersin ya. Ben sana haber veririm. Konuşuruz sonra. Görüşürüz. Tamam. Hadi hadi. Hamdi abi. O elindeki ne?
Ya oğlum Allah aşkına gidin başkasıyla dalga geçin ya.
Ne dalgası Hamdi abi? Olur mu hiç öyle şey? Sen bugüne bugün bizim veli nimetimizsin.
Memo haklı Hamdi abi. Sen bizim mahalle için gece gündüz çalışıyorsun. Bizim seninle dalga geçmemiz ne alaka yani?
Yani bu güzel lafların da sebebi neymiş bakalım.
Gerçekleri söylüyoruz Hamdi abi.
Bize niye inanmıyorsun ki Hamdi abi?
Hamdi abi, biz senden bir iyilik isteyeceğiz.
He. Şimdi belli oldu işte bu arlamaların, pırlamaların sebebi neymiş. Hadi bakalım he, söyle.
Ya aşk olsun ben de abi. Sen bizim başımızın tacısın.
Bu önemli konuda senden başkasına gidemezdik.
Önemli mi? Neymiş bakalım bu önemli olan?
Ya bir aşk işi, benim kardeşim Can bir kıza abayı fena yakmış. Hani yemeden içmeden kesildi. Yani o kıza dair bildiğimiz tek şey araba plakası.
Belki sen araba plakasını araştırıp bize bir adres verebilirsin.
Hadi be Hamdi abi ya, Can'ın durumu çok kötü.
Hadi Hamdi abi ya. Senden başka gidecek kimsemiz yok.
Yani yap bir güzellik.
He, iyi tamam hadi ver plakayı ver, ver.
Aslansın be Hamdi abi.
Biz üzmeyeceğini biliyorduk Hamdi abi.
Yalnız bak benden gizli hiçbir şey yapmıyorsunuz. Benden haber bekleyin he mi?
Acaba Sude'yi bir daha görebilecek miyim? Tabii oğlum. Çok yaklaştık. Puh be hadi be. Neyse ne diyorduk? Hamdi abi sağ olsun yarın adres elimizde. Memo sen var ya kardeşlerin bir tanesisin. Yani ayıptır söylemesi biraz öyleyimdir. Senin bana yapacağın kıyağı şimdiden düşünmen lazım bence. Sen bana Sude'yi bul dile benden ne dilersen.
He ana lan ne oynuyorsunuz lan? He, he Memo. He. Al bakayım buldum adresi.
Vay be aslansın Hamdi abi. Öldüğü zaman kesin cennete gideceksin. Can sana o kadar dua edecek ki.
Ya oğlum sen niye öldürdün lan şimdi beni durup durduk yerde Allah aşkına ya? Ya ben senin için o kadar uğraştım buldum adresi böyle mi teşekkür edilir oğlum ya?
Ya şaka yaptık Hamdi abi ya. Yani bayağı sebep kazandın ondan dedim.
Çok teşekkür ederiz Hamdi abi. Sen bunlara bakma.
Yalnız bak vallahi hiçbir olay istemiyorum. Sakın pişman etmeyin beni o adresi buldum he. Tamam mı?
Ne oluyor Hamdi abi? Gönül işi dedik ya. Ya hadi gidiyoruz adrese hadi.
Lan oğlum. Senin var ya hayatın olay zaten. Dayısı kılıklı.
Geldim, geldim. Hayırdır Yaren? Kapıyı öyle çalınca korktum. Bir şey mi oldu?
Babam evde mi?
Ha, baban yok, kahveye gitti. E, ne oldu? Niye kızdın sen böyle?
Niye mi kızdım? Niye mi kızdım gerçekten? Hala anlamadıysan anlatayım sana. Bir anda hayatımın içine düşüyorsun. Gelip bu eve yerleşiyorsun. Bütün bunlar yetmezmiş gibi kendine nikah kıydırıyorsun.
Ama ben...
Bir de utanmadan bunlar yetmezmiş gibi gidip mahallede kendine dükkan açtırıyorsun.
Yaren kızım beni bir dinle. Ben dükkan falan istemedim.
Başım.
Bak biz ne yapalım biliyor musun? Ben gidip Osman'la konuşayım. Bizim oturduğumuz evi de senin üstüne yapalım biz. Hatta Osman kamyoneti de yapalım üstüne. İster misin?
Yaren.
Ya sen nereden çıktın ya? Nereden çıkıp girdin bir anda hayatımın içine de hayatımı böyle mahvettin?
Kadın bayıldı.
Ah! Bayıldım. Yardım etsenize.
Koş koş Ayşe.
Ya. Fahriye abla. Fahriye abla. Bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Yaren. Şş, kızım Fahriye nasıl? Ha? Karım iyi mi? Ya kızım bir şeyler söylesene, ne oldu ya?
Baba ben hiçbir şey yapmadım. Ben gittim. Böyle durdu düştü bayıldı birden, ben de anlamadım. Çok korktum baba.
Fahriye nerede? Ha? Nerede?
Orada şuradaki odada. Kan testi yaptılar. Doktorlar bekleyin dedi.
Yani bir kaplan olduğunu bilmesek yavru ceylan sanacağız seni daha.
Ya ne diyorsun Osman? Hiçbir şey yapmadım ben.
Yani şimdi baş başayız burada yani bana itiraf edebilirsin. Doğru söyle, ne yaptın kadına?
Hiçbir şey yapmadım Osman. Bana nasıl böyle bir şey söylersin?
Ay yani daha beterlerini yapmışlığım var. Ben bizzat ben şahit oldum. Ben kendi üzerimde gördüm çünkü o açıdan soruyorum. Bak harbiden doğru söyle, bir şey yaptım kadına.
Osman.
Ha, çay içeceğim mi? Çay alacağım ben.
Ya aklım başımdan çıktı sana bir şey oldu diye ya. İyi misin şimdi?
İyiyim iyiyim şimdi. Öyle bir başım döndü. Merak etme sen.
E, nasıl oldu peki? Yani öyle bir anda mı oldu pat diye?
Ben iyi misiniz diye bir bakmak istedim. Bir şey lazım mı? Getireyim mi?
Yok yok çok sağ ol.
Ya nasıl oldu diyordum ya. Yani nasıl bayıldın öyle birdenbire, ani mi oldu? Ne bileyim bir şey mi tetikledi, ne oldu ya?
Öyle normal bir gündü. Yaren selam vermek için uğramış. O arada tansiyonum düştü. Ya kahvaltı da yapmamıştım. Açlıktandır.
Merhabalar.
Merhaba.
Ya bu Fahriye Titizen'in test sonuçları varmış da ben onu alacaktım.
Bakalım.
Yarenim kadını zehirlememiş olsa bari. Hapis yolu gözlemek için çok gencim.
Buyurun, Fahriye Titizen'in test sonuçları.
Sağ olun. Allah Allah. Doğru mu ya burada yazan?
Yani neyse o.
Nasıl ya?
Şişt, ne oldu lan Osman? Aldın mı test sonuçlarını? Oğlum okusana lan, ne oldu?
Yok okuyamayacağım yani. Dilim varmıyor.
Lan ne demek okuyamayacağım lan? Şş, oğlum neyi eksikmiş söylesene. D vitamini mi, C vitamini mi ne? Gidip alalım oğlum hemen lan.
Yok. Eksiği yok. Fazlası var maşallah. Baba oluyorsun babacığım.
Ne?
Ya işte böyle söyleyince bir acayip oluyor yani.
Fahriyem. Babam oluyorum ben.
Evet baba oluyorsun. Kına yakarsın artık.
Osman! Osman!